fight'ıdır. Adam var ya. Lan nasıl
Güzel abi.
Nereden sıkıyor bu?
Bunlar nasıl pompalı oynuyordu? Çok iyi oynuyor.
Boş ver onu, gene alana gir alana.
2 numara.
Yoksa alandan öleceğiz.
Bak 2 numaraya bak. İlk önce ben biliyorum öleceğini.
Abi!
Oha.
Nasıl vurdu beni?
Ben ne dedim?
Geliyorum dur.
Ya DBS S12K'm vardı.
Hadi be dur dur.
Oy adama bak nasıl gidiyor. Bir gelsin.
Aga gelecek o adam, bekleyin gelecek.
Biliyorum alan şey,
Öldürün onu.
Hadi.
Benim öldüğüm yöne bak, o gelecek o. Onu yumruklayarak bitirin.
Hadi be.
yukarıya çıkmıyor ki.
Korkudan. Tekneden korkur ya.
Uf.
Oraya acaba kim attı? Ay, pardon bombayı. Niye yükseltmedi ki acaba?
Ah be, 3 kilim vardı ya.
Benim de 0 kilom var.
Bu çıkmıyor mu?
Bir dakika bu arada.
Nerede biliyor musun?
Yok. Geçmiş olabilir mi? Ha burada.
Aha, aha, aha. Orada orada. Bak geçmiş hemen.
Aha.
Bak gördü sizi.
Bir dakika.
Kafadan bile vurdum.
Yat.
Ben olaydım şimdi havada yatarak atardım.
Çık.
İçinde kulübenin içinde.
Tamam.
Oha.
Geçmeyecek ki buraya. Oğlum ölsene.
Bir numara burada.
Marked a location. This way to the play zone.
Ya sonunda ya.
Helal. Ya öldüm ya.
Yat yat.
Çıkın beyler çıkın. Bunu izleyecek değiliz ya.
Çıkın mı? Oh ay ayıp ettin abi.
584 hasar. Hadi be.
Neredeymiş düşmanlar? Aha bir tanesi orada. Herkes tek. Ah. Ay ona şimdi gidelim yavaştan. Ya da şuraya falan böyle şakacıktan sis mi atalım acaba? Şöyle bir satalım yalandan. Belki çıkar. Şimdi oraya o bakacak var ya. Kanka yaşamayacaksın ki sen. Lan öyle kapat şunu.
Bana gelecek. Bana mı gelecek acaba? Aynen aynen. Gitmediyse oradan başka bir yere bana doğru gelecek. Orada değil mi ya? Abi 13 metre diyor ya. Tam sınırda kalmış. Orak mı fırlatsam acaba onu? En azından belki bir iki hasar veririm. Bakalım nerede? Fazla da o zaman oraya atalım biz. Ha geliyor. Aha, buradaymış. Açıkla. Yes be. Sonra like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay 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 bay. Allah'a emanet olun. Çok iyi günler.